Merhaba, bugün önceki hayatlarla ilgili, önceki enkarnasyonlarla ilgili konuşmak istiyorum. Herkes çok merak ediyor değil mi regresyonu? Şimdi regresyondan çıkarabileceğimiz sonuç nasıl bir sonuç olabilir? Bunu da merak ediyorlar. Bunun bize faydası ne olabilir? Burada biraz farklı bir bakış açısı getirmeye çalışayım size. Joe Dispenza'nın kitabında Doğaüstü Olabilmek diye bir kitabı var. Being Supernatural. Bu kitapta eskiden bir ünlü bir felsefeci olduğunu ve bayağı şiddet görmüş, yani yakalanmış ve bu şekilde konuşmaması için bir eziyet görmüş. Bu gördüğü eziyetin sonrasında da bir daha hiç toplum içinde konuşmamış. Adam diyor ki Joe Dispenza, ben diyor bu deneyimi hatırladım diyor ve şu an ne yapmam gerektiğini de anladım bu şekilde diyor. Yani aslında bir önceki hayatlarda yapamadığımız şeyleri çoktan yapıyor oluyoruz. Mesela benim de buna benzer bir deneyimim var. Benim deneyimimde de ben mesela tabii ki bütün kadınlar gibi ya da bütün o zamanın insanları gibi yine bir şeyleri gerçekleştiremeyen taraftım, değil mi? Çünkü tarih böyle zaten. Hep birilerinin bir şeyleri gerçekleştirmesinde yanlarındaki yardımcı kadın <laughs> rol, yardımcı kadın hani başrolündeydim diyelim ki. Ama ilk defa bu hayatımda ben de artık o döngüyü kırdım. Yazdım oraya spiritüel mentor diye, rahatladım. Yani bir şeyi aşmak, kendini aşmak, yapamadıklarını yapmak gibi bir yerde aslında bu geçmiş enkarnasyonlara baktığınız zaman sınav hemen hemen aynı. Fakat orada yapamıyor. Orada yapamıyor. Bir sürü insan bunu biliyor. Yapamıyoruz. Yani bakın tarihe. Tarihe baktığınız zaman kadınların tarihteki yerine bakın. Erkeklerin ne yaptığına bakın. Zaten anlayacaksınız şu andaki insanların yaptığı şeyle kıyasladığınız zaman hani o zaman diyeceksiniz ki ha tamam bak şimdi bunlar 1000 yıl önce, 2000 yıl önce, 5000 yıl önce veya işte 100 yıl önce yapamadığı şeyler vardı insanların ama şimdiki nesil bunları yapabiliyor. Ama yapınca ne oluyor? Yani mesela danışanım geliyor, diyor ki işte ben avukat oldum, doktor oldum, mühendis oldum ve biraz eril tarafa kayıyorum. Aslında dişil yanımın da yüksek olduğunu biliyorum. Ama ben niye eril tarafa kayıyorum? Kayarsın tabii çünkü ilk defa yapılıyor. Daha kadınlar ne kadar zamandır mühendis olabiliyor? Daha kadınlar ne kadar zamandır tarihte baktığımız zaman kendi başlarına iş yapabiliyor? Yani bir kadın genelde bir erkeğin böyle bir arkasındaki bir gölgesi olarak yaşıyor. Veya çoğu kadın Bir şekilde hayatta kendi potansiyellerini değerlendiremiyorlar. Ama geliyoruz görüyoruz ki 21. yüzyıla artık devir çoktan değişmiş oluyor. 20. yüzyılda da değişmişti ama yine bizim anne babalarımız, bizim anneannelerimizi falan gördük. Hep böyle pasifize birlikler hepsi. Hani bir kendilerini gerçekleştirememeler hep vardı onların jenerasyonunda ama bizim jenerasyonumuzda artık kişiler kendini daha rahat gerçekleştirebilmeye başladı. Bu kadınlar da erkekler de ikisinde de böyle aslında. Yani erkekler de kendini yeterince iyi gerçekleştiremiyordu. Ben mesela biliyorum dedemin işte okuyamadığı için askeri okula gittiğini biliyorum. Öbür dedemin işte yine okuyamadığı için ne bileyim güzel sanatlar okumaya izin verilmediği için başka bir okula verildiğini biliyorum. Yani bir takım tabulardan dolayı erkeklerin de başına bir takım şeyler gelmiş. Yani bir kısıtlamalar, hep bize bir kısıtlamalar var. Aslında bu bizim kendi kafamızdaki kısıtlamalar ve toplum da tabii bu şekilde kodluyor insanları. Biz bunları toplumsal olarak, kolektif olarak kırmaya başladık. O yüzden artık sınavlarımız da farklı. Yani nasıl Joe Dispenza bundan önceki hatırladığı bir tane hayatında işkence gördükten sonra bir daha öyle cümleler kurmayacaksın toplum içinde denildiği zaman o işkenceden sonra bir daha adam hiç toplum içinde konuşmamış diyelim ki. Öyle insanlar var ama artık Joe Dispenza öyle bir insan değil atıyorum. Artık işte Ayşe annesinin, anneannesinin ki gibi ben okumayacağım, evimde oturacağım demiyor, gidiyor mühendis oluyor. Artık işte Zeynep, ben mesela atıyorum evimde oturmuyorum da hayır diyorum, konuşuyorum, kanal açıyorum YouTube'a falan filan. Yani bir şekilde kendimizi gerçekleştirmek aslında burada alınacak ders. Regresyonlardan alınacak ders, kendini hala bundan 1000 yıl önceki gibi gerçekleştiremiyor musun? Yani <laughs> alınacak ders bu aslında. Veya ne bileyim zihnin programlarını görüyoruz orada. Kötü bir programı var zihnin. Yani evrim süreçlerinde bize faydalı olan bir zihin programı. İşte ne bileyim aç kalırsan karnın acıksın yemek ye. İşte ne bileyim tehlikedeysen uyuma. Çünkü uyursan ölürsün, tehlikedesin. Arkandan sığır sürüsü kovalıyor. Hani demek ki uyumaman lazım. Ama şu an bize o zihin hizmet etmiyor artık. Yani evrimsel olarak faydasını gördük. Ama artık bu zihin korkular üzerinden bizi hayatta tutmaya çalışan bu zihin programı artık bize ters tepiyor. Biz bunu devre dışı bırakıp korkuları bırakarak ancak bir üst seviyeye çıkabileceğiz. Çünkü artık Kendini gerçekleştirme sınavındayız. Kendini gerçekleştirmek de nasıl oluyor? Tabii ki en başta yani kalbimizdeki o korkuları bırakıp, işte nasıl diyeyim? Mesela o Joe Dispenza nasıl bir daha konuşmayacaksın insan içinde demişler. Sinmiş adam, pes etmiş yani. Ama şimdiki hayatında pes etmiyor. Hayır diyor, hayır ben konuşacağım diyor. Artık umurumda değil diyor. Artık korkularımla yaşamayacağım diyor. Korkular azaldı ama hala var. Ve şunu görüyoruz. Enteresan olan bu regresyonlardan aldığımız derslerin enteresan kısmı da şu. Hani insanlar zannediyor ki bu kadar enkarne olduk, işte şu noktadan şu noktaya geldik. İşte çok büyük evrimde çok büyük yol kat ettik falan. Bakıyorsun, Joe Dispenza anlatıyor, bir sürü yazar anlatıyor. Ben kendimden biliyorum, anlatan insanlar biliyor. İnsanlar çok değişmiyor. Yani ben kendime bakıyorum. Hani ne bileyim kaç bin yıl önce neysem hala oyum hemen hemen. Yani karakterimde neler var, nerelerden sevilmiyorum, nerelerden yapamıyorum. Hala o kodlar geçerliydi bu dünyaya geldiğimde de. Yani hala da tam olarak aşabilmiş olduğumu düşünmüyorum. Aynı şekilde Joe Dispenza'ya bakıyoruz. Joe Dispenza da kendi hayatında, zaten Joe Dispenza bunun eş zamanlı olarak olabileceğini söylüyor. Yani enkarnasyonlar aslında zaman yok diyor. Hepsi aynı anda oluyor diyor. Ama bir şekilde kolektif bilinç yükseldikçe kendini gerçekleştirme artıyor. Yani aslında zaman da bir yanlış anlama bizim için. O yüzden hani şey diye düşünmeyin bu olayı. Hani ben her yaşamımda biraz daha geliştim, biraz daha geliştim diye bir şey yok. Çünkü aslında zaman diye bir şey yok. Yani zaman lineer değil, spiral olarak istediği yere sıçratıyor insan. Hepsi eş zamanlı oluyor zaten. Yani çok garip bir şey zaman. Zamanı ben anlayamıyorum. Bildiğim tek şey tek bir düzlem, çizgisel bir zaman olmadığı. Dolayısıyla ben 1500 yıl önce, 2500 yıl önceki hayatımda ondan sonra işte geldim buraya, sonra geldim buraya, sonra geldim. Böyle bir zaman çizelgesine gelmediğimiz için aslında belki de kişiliklerimiz, karakterlerimiz çok fazla değişmiyor her hayatta. Ama zamanın frekansları var. Yani Zeitgeist dediğimiz zamanın bir ruhu var ve her devirde, tarihsel her devirde farklı açılımlar yaşıyor olabiliriz. Bunları aslında bir üst boyuttan ya da iki üst boyuttan bakıldığı zaman hemen hemen eş zamanlı veya beraber işlediğini görüyoruz kaderin.
Yani benim anladığım bir takım bilincin katmanlarını deneyimliyoruz gibi düşünüyorum burada değişik zamanlarda enkarnelerimizde, enkarnasyonlarımızda bunu deneyimliyoruz. Farklı bilinç seviyelerinde kalbimizin ya da zihnimizin veya işte ne bileyim çeşitli çakralarımızın çeşitli yerlerini açmayı öğreniyoruz. Ve bir anlamda da eş zamanlı gibi yapıyoruz bunu diye ben anlıyorum. Yani bu zihnin kötü programını hacklemek gerektiğini artık iyice anlıyoruz. Çünkü potansiyelimizi yoksa başka türlü gerçekleştiremiyoruz. Yani potansiyeli gerçekleştirebilmek için geçmişte de karşımıza çıkan bir sürü korkuyu yenebiliyor olmamız gerekiyor. Burada illa regresyon yaptırmamıza da gerek yok. Bunu zaten hani aile karmasından bile anlayabiliyoruz. Yani ailemizin 3 kuşaktır bile sadece baksak geçmişte karşılaşmış olduğu negativitelere baktığımız zaman hangi korkular ailede böyle kökleşmiş, kazılmamış, oralar ne bileyim halana bak, büyük halana bak, babaannene bak, bilmem ne öyle derken oralardan bir hikaye geliyor sana zaten ve o hikaye senin de DNA'nda var. Dolayısıyla bu hikayelere baktığın zaman bırakman gereken korkuları 3 aşağı 5 yukarı görüyorsun zaten. Herkesin regresyon yaptırmasına da gerek yok. Hani yani yaptırın ama hani yaptırmadan da bunu zaten görebiliyorsunuz. Göreceğimiz şey şu olacak. Yani bu zihin programından çıkmak gerekiyor. Korkular üzerinden bir takım düşünceler üretiliyor zihinde ve inandığımız şeylere tutunuyoruz. Oysa ki belli bir bilinç seviyesinde bir sıçrama yaşayan insanların, örneğin Joe Dispenza'dan örnek verebilirim. Yani daha önceki hayatında yapamadığı şeyi adam şu an büyük bir kişisel gelişim uzmanı olarak şu an yapabiliyor. Şu an artık o zinciri kırmış. Yani orada bir şey kırmış ve programını da hacklemiş aynı zamanda. Yani inandığı şeyleri önce tamamen yıkıyor. Onlara artık tutunamaz hale geliyor. Zaten insanın o kırılmayı yaşaması da bu şekilde oluyor. Bu bende de oldu. Bu benim bir sürü danışanımda da bunu konuşuyoruz. İnandığı şeylere artık tutunamadığı bir noktaya geliyor ve tekrar programlamak zorunda kalıyor zihnini. Korkulara tutunamadığını veya işte ne bileyim Bir takım inanışları var. Şöyle olmalı, bir kadın şunu yapmalı veya bir insan şöyle olmalı gibi bir takım kalıplarımız var. O kalıpların hayatta özellikle 21. yüzyılda çok net kırıldığını görüyoruz. Ve gördüğümüz için de zaten ne oluyor ya diyoruz. Herkes işte bir aydınlanma çağında, kova çağına geçtiğimizi anlıyor o zaman. Yani buraya zaten bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. İnandığımız şeyler bir bir dağılıyor. Korona sürecinde işte güvenlikle ilgili algımız dağıldı kaldı yani. Sağlıkla ilgili, güvenlikle ilgili, insanların birbirine bağlanmasıyla ilgili bir sürü şeyi bu süreç kırdı kafamızda ve kırdığı yerden yeni filizler çıkartmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi zihnin programını, öğrendiğimiz, bize öğretilmiş toplumsal programları, yapamadığımıza inandırıldığımız, korkularımızla beslenen bir takım bizi geri tutan inançlarımız, düşünce modellerimizi artık kırmamız gerekiyor. Meditasyon öneriyorum. Bir de bana gelin travma temizliğine, bunu da öneriyorum. Diyorum ve hepinizi çok öpüyorum.